Büyük Millet Meclisi'ndeyiz ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da bugün programı oldukça yoğun, saatler 12'yi gösterdiğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AK Parti grup toplantısına katılacak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Hem iç politikadaki önemli sıcak başlıklar hem de dış politikanın önemli başlıklarına parantez açacak Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında. Aslında bizim de gözümüz kulağımız Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugünkü açıklamalarında olacak. Zira AK Parti sözcüsü Ömer Çelik dün sosyal medya hesabından aslında merak uyandırıcı bir açıklama yapmıştı ve bugünü AK Parti grup toplantısını işaret etmişti. Hak ve özgürlükler mücadelesinin öncü siyasi hareketi biziz ifadesini kullanmıştı. Mücadele ettik, bedel ödedik, geri adım atmadık. Çarşamba günü Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımızın yapacağı grup konuşması bu tarihi mücadelenin yeni bir aşaması olacak ifadesini kullanmıştı. Yine sözcü Ömer Çelik herkesi bugün 84 milyonu ekran başına davet etmişti. Cumhurbaşkanımızın açıklamaları hak ve özgürlükler mücadelemize atılmış güçlü bir imza olacaktır ifadesini de kullanmıştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün yapacağı konuşmaya aslında tüm Türkiye'nin gözü kulağı çevrilmiş durumda. Buranın altını çizelim, zira Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan peki bugün hak ve özgürlükler çerçevesinde yeni aşama olan nasıl bir açıklama yapacak? Elbette ki kulisler hareketli. Ayşenur, buranın altını çizelim. Temel hak ve hürriyetlerin aslında kanunla değil anayasayla belirlenebileceği görüşü hakim, bunu söyleyelim. Yine AK Parti kulislerinde şu bilgiler de dolaşıyor. Bir anayasa değişikliğinin yapılabileceği değerlendiriliyor. Zira Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da yasama yılı açılış töreninde buna işaret etmişti. Yine daha önceki konuşmalarında da altını çizmişti. Sivil bir anayasanın gerekliliğine vurgu yapmıştı ve bunun er veya geç hayata geçirileceğini söylemişti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Yine bu minvalde mesajlarını AK Parti grup toplantısında yinelemesini bekliyoruz. Anayasa değişikliğiyle ilgili bir çağrı yapması bekleniyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın. Yine bu kapsamda dün CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu başörtü kanun teklifi sunmuştu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. İşte yine bu kapsamda CHP'nin bu kanun teklifiyle ilgili de bir değerlendirme yapacak Cumhurbaşkanı Erdoğan. MHP lideri Devlet Bahçeli de dünkü grup toplantısında bu konuya ayrı bir parantez açmıştı ve başörtü meselesi Türkiye'de 414 milletvekilinin katılımıyla çözülmüş bir meseledir ifadesini kullanmıştı. Yine siyaset öncesi helalleşme kisvesi altında başörtüsünü istismar etmenin bir faydası yoktur. Eğer meclis gündemine gelirse de meclis yine kararının arkasında durur, yeni karara da bir ihtiyaç olmadığını ifade ederiz demişti. Sayın Kılıçdaroğlu başörtüsü meselesine Bu kadar hassasiyet gösteriyorsa başörtüsüne milletvekillerinden başlasın ifadesini kullanmıştı MHP lideri Devlet Bahçeli. Dediğim gibi artık bizim de gözümüz kulağımız saatler 12'yi gösterdiğinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın AK Parti grup toplantısında yapacağı açıklamalarda olacak. Bizler de takipçisi olacağız diyelim ve